Herkese selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte bu kötü ayakkabıyı temizleyeceğiz. Hadi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi kullanacağımız ıslak mendil.
Evet.
Her zamanki gibi.
Elim gözüküyor sanki.
Benim. Şimdi ıslak mendilimizin burasını aldık. Ayakkabımızın yan kısımlarını.
Oo, ne çabuk geçiyor.
Birazcık hasta olmuşum. Siz de böyle yaparsanız hemen böyle geçer.
Ayak gözüküyor.
Bakın bembeyaz olmaya başladı.
Atletten gezme.
Yan tarafına geçtik. Burayı yeter pismiş.
Ay. Sen anneme söyleyeyim mi?
Niye? Ses ol. Böyle yıkıyor, siliyoruz.
Sonra yıkayacağız. O şu tarafı.
Yıkamayacağız.
Çok kullanmış.
Yan tarafında böyle yaptık. Bu tarafta böyle.
Ay. Orada daha geçmemiş. Yırtılmış.
Şimdi üstlere geçiyoruz.
Ay. Orada o ıslak mendile bak. Ben çekiyor muyum?
Evet. İkinci ayakkabımıza geçeceğiz şimdi. Birinci ayakkabımız böyle. Böyle.
Çok güzel olmuş.
Şöyle. Burada kalsın kenarda. İkinci ayakkabımız. Elleşme, elleşme abicim.
Tamam. Ben çekemem ya.
Çekersin hadi hadi.
Ya elim ağrıdı.
Tamam birazcık daha. Şimdi bunu da böyle.
Birazcık hastayız.
Evet.
Şimdi öbür kısmı. Yan tarafına geçtik.
Ay.
Buraları bir kirli.
Şu an tarafını temizlemeyeceğim ben.
Orayı temizlemeyeceğiz.
Tam böyle mi çekeyim?
Tam evet böyle. Evet, tam böyle.
Tamam.
Şimdi yan taraflarına geçiyoruz. Açıyoruz.
Iy, çok kötü olmuş.
Çok kötü oldu evet.
Ayağıma ne sürüyor?
Gördüğünüz gibi başardık. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.